Şimdi parabol verilmiş. İkinci dereceden bir denklem olduğuna göre bu ifade bir paraboldür. Şöyle yazabiliriz. İstersek y eşittir diye yazabiliriz. Bizden istenen en büyük değeri x karenin katsayısı eksili olduğu için bu parabolün kolları aşağı doğrudur. En büyük değeri de şurası. Yani tepe noktası olur. Bizden talep edilen şey tepe noktasının ordinatı, ikinci bileşeni. Tepe noktasını bularak başlayalım. X eşit eksi b bölü 2a olarak geliyordu tepe noktasının apsisi. X eşittir eksi b yerinde 4 var. Bölü 2 çarpı a yerinde eksi 1 var. Paydası eksi 2, payı eksi 4 bölersek x eşittir 2 gelir. Eksiler birbirini götürüyor. 4 bölü 2'den de 2 çıkar. Apsis bu. Gelelim ordinata. Ordinat şu ifadede denklemde x yerine 2 yazılarak bulunur. Eksi 2'nin karesi artı 4 çarpı 2 artı 2. Buradan y eşittir eksi. Tabi şuna dikkat etmek lazım. Eksi 2'nin karesi değil. 2'nin karesinin önünde eksi var. 2'nin karesi 4. Eksi 4. 2 kere 4. 8 artı 2. Şurası 4 gelir. 2 de burada 6. Y eşit 6. Yani başka bir deyişle burada bahsi geçen tepe noktasının koordinatları 2'ye 6'ymış. Bizden istediği en büyük değer. Değer isteniyorsa ikinci bileşeni istiyor demektir. Değer burasıdır çünkü. Bu fonksiyonun değeri burasıdır. Bu nedenle en büyük değer 6 olur. En büyük değerimiz 6. Evet, var mı anlaşılmayan? Evet. Eksi 2'nin karesi artı 4 olur ama bu 2'nin karesinin önünde eksi var şu an. Eksi 2'nin karesi değil.
Hocam o eksi hepsini mi ekliyor?